Evet, şirket vasıtasıyla oturum nasıl alınır? Bir kere şirket vasıtasıyla oturum alma işi her ülkede olmuyor. Bir kere bunu söyleyeyim. Şirketiniz varsa, Türkiye'de bir şirketiniz varsa bu çok karıştırılıyor. Diyorlar ki ben yurt dışında şirket açacağım, oturum alacağım. Şimdi yurt, her yurt dışında şirket açtığınızda oturum alamıyorsunuz. Bazen belli çalışan sayısı istiyorlar. Mesela Türkiye'de de aynı şey var, yurt dışında da aynı şey var. Şimdi ben çok spesifik bir oturumdan bahsedeceğim. E, bu önemli. Türkiye'de bir şirketiniz varsa ya da başka bir ülkede bir şirketiniz varsa, tabii ki bu şirketinizin faal olması, çalışan, işleyen, vergi ödeyen bir şirket, yani gerçekten faal bir şirket olması gerekiyor. Ee, bu şirketin Bulgaristan'da temsilciliğini açtığınız zaman Bulgaristan oturumu alırsınız. Şimdi burada şunu söyleyeyim, bunu yalnızca Bulgaristan yapıyor. Ee, mesela Yunanistan'da bu kanun yok ya da Romanya'da bu kanun yok ya da Makedonya'da yok ya da Almanya'da yok. Bulgaristan'da Türkiye'deki bir şirketinizin temsilcini açıyorsunuz ve bir temsilci atıyorsunuz. A kişisi, B kişisi. O temsilcinin adına alınıyor oturum. Temsilciyi istediğiniz kişi kendinizi, yani şirket sahibi olarak kendinizi de temsilci olarak atayabilirsiniz. Ee, ve bir yıllık veriliyor. Burada bütün oturumlarda esas konu e, yurt dışında bir adresinizin olması. Adres çok önemli. Kiralama yoluyla ya da satın alma yoluyla bu adresi bulmanız gerekli. E, adres bulmanız sizden bekleniyor. E, çünkü ben hangi ilde, nerede, nasıl bir e, konumlandırma yapacağınızı bilemiyorum. Ya da biz bu konuda size tavsiye verebiliriz. O da ayrı bir konu. Türkiye'deki şirketinizin mutlaka anonim şirket ya da limited şirket olması gerekiyor. Şahıs şirketi olmuyor. Ben daha önce şahıs şirketi de oluyor diyordum. Ancak o şahıs şirketleriyle ilgili yolu kapattılar. O nedenle şahıs şirketi olmuyor. Limited ya da anonim şirket olacak ve bir temsilcilik açma kararınız olacak. Yani burada Türkiye'de de yapılan işlem, yapılacak işlemler var ve yurt dışında, yani Bulgaristan'da da yapılacak işlemler var. Bunu özellikle söylüyorum. Biliyorsunuz artık Bulgaristan ve Romanya hava yoluyla Schengen'e girdi. Şimdi ben Schengen'e girdi deyince hemen yorumlar geliyor. İşte nasıl Schengen'e girdi? Şu, yani girmedi. Evet arkadaşlar, Bulgaristan ve Romanya Schengen'e girdi. Ancak ulaşımları hava yoluyla yapıldığı zaman, bu da geçici bir süre için. Yani sonuçta onlar Schengen, Avrupa Birliği üyeleri ama oturumları Schengen değildi. Şimdi hava yolu, yani buradan Almanya'ya Bulgaristan oturumunuza gidebilirsiniz. Ee, ya da başka bir Schengen ülkesine, bu baba Schengenlerden gidebilirsiniz. O nedenle Bulgaristan oturumları kıymetli oldu. Ben hep ben bunu söylüyorum arkadaş, eşe, dosta. Ya bu oturumları yapalım, Bulgaristan, Romanya Schengen'e girecek. Yok ne gerek var diyordu benim kendi çok yakın arkadaşlarım, ahbaplarım. Tabii şimdi Schengen'e girince hakikaten değerli oldu. Hani bunu hiçbirimiz inkar edemeyiz.
İmkanınız varsa dediğim gibi şirket sahibiyseniz, tem-, yani soy bağınız yoksa temsilcilikle oturum alabilirsiniz. Ancak Bulgaristan'da oturursanız ve Bulgarca dilini çok iyi bilirseniz bunlar daha sonra vatandaşlığa dönüşebiliyor. beş sene sonra ama iki buçuk sene Bulgaristan'da oturmanız gerekiyor. Yani bunlar önemli. Ee, şirket temsilciliği çok dediğim gibi bilinen bir yöntem olmadığı için özellikle bunu biraz anlatmak istiyorum. Ee, şirket açarak değil, yurt dışındaki bir şirketinizin Bulgaristan'da temsilciliğini açarak, e, yapabiliyorsunuz. E, diğer ayrıntılar bizde kalsın. <laughs> Bize gelin <laughs> dermişim. E, ve dedim bile. E, çok teşekkür ediyorum, e, hepinize. E, bizi takip etmeyi unutmazsanız çok seviniriz. E, ve çok teşekkürler. Süper teşekkürler.